Ve selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Canım kardeşlerim, ciğerlerim, canlarım, bebeklerim, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Bulduk canım.
Bağırma lan.
Hoş geldiniz desene lan oğlum izleyicilere oran.
Hoş geldiniz.
Doğan çok değişti beyler. Ben size bir şey diyeyim mi? Bu eleman parayı bulduktan sonra fena değişti. Edit medit yapmıyor. Yapıyorsa da size selam vermiyor. Fark etmişsinizdir. Adam sadece kendini düşünüyor kardeşim. Böyle editör mü olur anasını satayım?
Burayı terk et.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte çok farklı bir içerikle karşınızdayım. Bana yine gizemli bir mesaj geldi. Setri'nin dediğine göre bana 3 tane hesap ayarlamış. Bunlar random hesap olarak geçecek. Bu 3 hesabın da koleksiyon seviyesi ne kadar düşükse nadirliği o kadar yüksek.
Yok ya.
Çok uzun zaman önce izleyicilerin random hesaplarına girdik diye videolarımız, içeriklerimiz var biliyorsunuz.
Haberim yok.
Eğer Doğan onları bulursa şuralara buralara bir yerlere koyar. Doğan koya. Koy. Mehmet Uğur random mandom yaz, orada çıkar zaten. Demek ben Doğan'ı çok seviyorum bu arada. Arkadaşlar videoya geçmeden önce de sizlere bir teşekkürü gerçekten borç biliyorum. Videoya girer girmez bir tane like atıp yorum kısmına da destek için beni kırmayıp da emoji dahi olsa nokta dahi olsa yorum yapan tüm kardeşlerime buradan selamlar sevgiler olsun.
Selam sana imparator.
İzleyen kardeşlerime de selamlar sevgiler olsun. Ama like atmayı ve abone olmayı unutursanız gerçekten çok üzülürüm, bilginiz olsun.
Çok da yağında.
Manyak güzel içeriklerle devam ediyoruz. Bu videoda da izleyicilerin random hesaplarına gireceğiz ama düşük koleksiyon, yüksek nadirlik, manyak bir video olacak. Selamun aleyküm.
Aleyküm selam baba.
Dediğim gibi bu videoda bize hesapları Cedric ayarladı. Cedric'i de bilmeyenler önceki videolardan muhtemelen bilenler çıkar aranızdan. Arkadaşlar çok manyak hesaplar ayarlıyor.
Bana ne koyayım?
Hazırsanız hesaplara girmeye başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Bu videoda acaba bizleri neler bekliyor ben de çok merak ediyorum. Şu anda ilk hesabımıza girmiş bulunmaktayız. İnşallah söylediği kadar vardır dedim. Ananı babanı. Doğan.
Efendim.
Görüyor musun Doğan? Evet. 54 koleksiyon ama üzerinde beyaz bape var. Baba işte bu videonun güzel yanı bu. Düşük koleksiyon yüksek nadirlikte hesaplar benim her zaman ilgimi çekiyor. Ve bu hesaplar da hep nedense Cedric'i buluyor babacım. Cedric bu konuda bir deha, bir konu şaheser bir şey ya. Arkada lan bu şey falan da var ha, McLaren falan da var. İlk hesabımız beyaz bape'li çıktı ve 54 koleksiyon çıktı.
Çok iyi.
Sıkıntı büyük. Diğer hesapları düşünemiyorum bile çünkü seviye seviye bizi sokacağını söyledi. Kötü hesaptan en iyi hesaba doğru
Hani anladınız mı dostlar?
seviyeye geldiğimde gördüğünüz gibi bu hesap sadece 2 tane X-Suite'e sahip. Hiç cilt nihaisi yok. 5 tane sadece yükseltilebilir silah, 5 tane de spor arabası var. Toplamda sadece 2 nihai, 41 destansısı var. Böyle bir hesabın içerisinde bape seti var beyler. Bape var anasını satayım. Yani bu hesaplar çok farklı hesaplar. Kesinlikle videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Görmediğimiz, duymadığımız şeyleri bize yazın. Komik değil mi Doğan? Bayağı komik bir espriydi de.
Aynen.
Oldlar anlar. Sizin yaşınız yetmez Doğan.
Tabii canım tabii.
Arkadaşlar öncelikle bu hesapta olan zırh X'lere bir göz atmak istiyorum. Hesap, oha oğlum, Firavun 6 seviye. Poseidon da var. Poseidon da 6 seviye. Yani 2 tane X suite'imiz var. İkisi de max. 6 seviyeye ben max diyorum. Firavun'umuz ve Poseidon'umuz var. İkisi de max seviyede. Gayet güzel. Gayet güzel bu arada.
Mükemmel, mükemmel.
Şimdi en önemli yerler. Baba burada bize nadirler lazım. Zaten nihai ikisi de yani 6 seviye olduğu için ilk suite'leri nihai saymış arkadaşlar. Normal nihai yok hesapta. Hiç nihai almamış.
Anlıyorum.
Destansılar zaten çok azdı. Royal Pass destansıları var hesapta ama önemli olan bu hesaplarda önemli olan şey kesinlikle destansı sayısı falan filan değil. Nadirlikler.
Tabii canım.
Rick Grimes var oğlum hesapta. Rick Grimes'ın yanı sıra buralarda bir maskot beklerdim, çıkmadı. Eğer gözden kaçırdığım nadir bir şey olursa kesinlikle yorumlara yazın. Yorumlarınızın hepsini kalpliyorum beyler bayanlar. Haberiniz olsun.
Adam haklı ama.
İlk hesabımızda beyaz Bape'i gördük. Bir tane Rick Grimes gördük. İyi gidiyoruz. Belki arabalarda marabalarda da bir şey çıkar diye düşünüyorum ama arkadaşlar kanun kaçağının seti var hesapta.
Çok zor ya.
Oğlum hesap harbi 54 koleksiyon olmasına rağmen çok nadir değil mi? Doğan sen nadirlikten anlıyor musun?
Hayır.
Anlıyorsan bakayım buraya bu hesap hakkında bir meme koy. Ne düşünüyorsun? Set kısmı bu kadar. Bu videonun güzelliği bu. Sıkmadan hemen hızlı bir şekilde burada işte 3 tane nadir yakaladım ben. Diğerleri nadir mi bilmiyorum. Bir zamana göre yapıp gelsem. Arkadaşlar şöyle bir hippi seti var. Hippi seti de yanlış hatırlamıyorsam nadirdi bu arada. Yarışçı seti diyor. Kanlı diş kostümü falan filan. Ama bunlar ismi duyulmamışlar olduğu için çok da önemli değil. Can kurtaran var. Bu şekilde bir set kısmında nadirliği var. Rick Grimes var falan filan. Kasklarda bir tane destansımız. O da maskeli medium. Bunun dışında başka bir kask bakayım. Görünürde sanki nadir bir kask göremedim. Kafalık kısmında nadir bir şey kalmadı. Eğer varsa ki R2'ler, M2'ler veya kanun kaçağının şapkası. Bu varsa ki var, güzel. R2 var mı lan? Godzilla'lar var bu arada. Godzilla'nın şapkalarını gördüm. Bunun dışında bir ekstra bir şey yok. Gözlüklerde hiçbir şey yok. Maskelerde bir tane bez maske leoparımız var. Bunun dışında sürümcü maskesi yok hesapta. Başka nadir bir maske de göremedim. Şimdi en güzel yere geldik. Baba beyaz beypimiz var. Hesabımızın beyaz beypi var.
Bunun dışında buralarda çok nadir eşyalar olacağını düşünüyorum. Kovboy deri yeleği var hesapta. Oğlum çok iyi. Godzilla'nın tişörtlerini görüyorsunuz. Alan Walker'ın kapşonlusu var. Görev A, görev B falan var mı lan? Yok. Nanay. Ama hesabın nadirliği nasıl?
Abi 10 numara mal.
Beyaz beypimizin altını da burada görüyorsunuz. Burada kombinlik altlar var buralarda. Hesapta maalesef korsan üstü falan göremedim. O birazcık canımı sıktı beyler. Onun dışında hesap gayet güzel. Bir destansı firavun çantası da var. Ondan sonra ne var bakayım, bir kont mont muhtemelen yoktur. Düş yargıcı falan filan da yok. Hesabın çanta kısmı da bu şekilde. Ayakkabı kısmında beypimiz, yani beyaz beypimiz full set. 54 koleksiyon full beyaz beypli hesap çıktı. İlk random hesabımız. Hiç eldivenimiz yok. Merak ettiğim bir diğer kısım yükseltilebilir silahlar. Zaten sadece 5 tane var. Buz diyarı son görünüşte. Vahşet Uzi ölüm duyurulu. Firavun Kudreti M24 yükseltilmemiş. 4 seviye ölüm duyurulu bir AK var. Bir de tekno çekirdek var. M4, bu da ölüm duyurulu. Yükseltilebilir silah kısmı da bu şekilde. Geliyorum araba kısmını da merak ediyorum. Bir R2 arabası falan baba çıkmaz mı ya?
Abartma.
Altın Rüya Uaz Rockstar arabası. Nadir miydi lan bu? Yorumlara yazsanız arkadaşlar. Pick-up'larda bir tane gece korkusu pick-up. Onun da altında Tesla Cybertruck siyah var. Şimdi sedanlar önemli. Tesla'mız var hesapta. Ama R2 yok be. Olsun. Toros'larda bir tane Tesla'mızı gördük. McLaren'larda da bir McLaren, bir Koenigsegg, bir tane de Bugatti var. 3 tane de destansı spor araba burada. Diğer kısmında bir şey yok. Buggy'lerde Godzilla arabası falan filan var. İlk hesabımız bu şekildeydi. İlk hesabımızın içerisinden 54 koleksiyon full artı full beyaz beypli nadir mi nadir bir hesap çıktı beyler. Ben gayet beğendim. Şimdi ilk hesabımızdan bu çıktıysa bizde acaba diğer hesaplarda neler bekliyor arkadaşlar? Çok heyecanlıyım. O yüzden hızlı bir şekilde ikinci hesabımıza geçelim. Beyler bayanlar, ikinci hesabımıza da girişimizi sağladık. Bismillah diyorum. Geri dönüş, geri dönüş bir şeyler ve oha oğlum. Lan bu da 56 koleksiyon turuncu beypli görevimiz tehlike var. Buz diyarı var. Kanun kaçağı var. Oğlum bunlar nasıl hesaplar? Bu hesabımızda sadece 56 koleksiyon. Tamam mı? Geldim buraya, altın az Dacia var. McLaren var. Tesla var. Burada silahlar da gayet var bu hesapta. Geldim bir koleksiyonları çok merak ediyorum. Hızlı bir şekilde koleksiyonlar dedim. Seviye kısmına geldim. Hesabımız sadece 56 koleksiyon, hiç X-Suite yok, hiç nihai yok. 16 tane yükseltilebilir silah, 2 tane spor araba ve 43 tane destansı var hesabımızda sadece. Bak Hesap bomboş beyler. Bomboş hesap ama full nadir. Yani böyle bir şeyi muhtemelen Setrik dışında birinde göremeyiz arkadaşlar. Çok samimi söylüyorum.
Allah Allah.
Merak ettim, hiç X-Suite'imiz yoktu. Yükseltilebilir silahlara birazdan bakacağız. Direkt envantere tıkladım. Hesapta 558.000 BP var bu arada. Destansılar bu şekilde. Sarı mumya var. Royal Pass destansıları var. Bunun dışında abi buralar çok önemli. Buralarda nadir bir şey yakalamamız lazım. Turuncu Bape'in altını gördüm. Üstü var mı çok merak ediyorum. Ama oraya da görevimiz tehlikeye girilmiş. Vallahi ben bir tık şöyle bu hesaba yükseldim gibi he.
Sakin ol lan.
Sürümcü kıyafeti var. Buralarda nadir bir şey göremedim. Belki buralarda bir şeyler çıkar. Aynı şekilde kanun kaçağı setini bu hesapta da görüyoruz arkadaşlar. Bunun dışında bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Allah! Ryan seti ve Apiç seti de var bu hesapta. Ryan seti bir de Apiç seti.
Ne diyor oğlum?
Anladın mı?
Ama bu çok küfür konuşuyor.
Bu şekilde hızlı hızlı aşağıya doğru indiğimde farklı bir nadir bir şey beni karşılayacak mı? Oğlum çok iyi gitmiyor mu? Bu ne? Falcı seti. Bu de bunun AVM'si vardı. Falcı AVM diye bir AVM vardı. O yüzden nadir değil diye hatırlıyorum. Set kısmı bu şekilde. Maalesef bu hesabın set kısmında Rick Grimes, Mick Grimes bir şey çıkmadı. Kanun kaçağı seti çıktı sadece. Aa pardon lan. Ryan seti ile Apiç seti de çıktı bu hesapta. Oğlum ben bu random hesap videosunu sevdim ha. Beyler bayanlar sevdiniz mi? Bu dakikayı işaretleyip yorumlara yazın. Gelsin mi daha fazla? Hepsini yorumlara yazın canımsınız. Kask kısmında bir tane maskeli medyum kaskı var. Bak ikidir random hesaba giriyoruz. İkidir sadece maskeli medyum var. Dikenli kask yok. Baba sıkıntı sıkıntı.
Sıkıntı kardeşim ya. Harbi.
Alta doğru indiğimde buralarda normal kasklar var. Bu hangi kask? Altın Kartal başlığı diye bir kask varmış burada. İniyorum, çıkıyorum. Daha da farklı bir şey göremiyorum. Kafalıklarda zaten kanun kaçağı şapkasını gördük. Destansılarda nadir bir şey yok. O yüzden nadir aramaya devam ediyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Bu ne? Kovboy şapkası beyaz. Oha beyler. İkinci sezonun kovboy şapkası bu da. Kanun kaçağından daha eski anasını satayım. Winner'lar var. Pizzacı şapkası var. Çok iyi. Allah! R2 de var hesapta. Ananı avradını. Bir tane de R2 RPD beresini görüyorsunuz. Bape'in şapkası. Bape şapkası var hesapta. Bak bu hesapta Bape'in üstü varsa çıldırırım. Bape üstü, korsan üstü falan varsa çıldırırım. Çünkü Bape'in olduğu, korsanın olduğu, Remiz tehlikenin olduğu sayılı hesaplar var beyler. Bunlar önemli şeyler.
Aynen.
Bu ne? Sınır tanımaz şapkası diye bir tane şapka. PMG şapkası falan var. Burada R2'nin çıkması beni bir alevlendirdi. Bu hesaba çok yükseldim. Gözlüklerde kırmızı göz bandanası var. Ekstrada bir şey yok. Maskelere geldim. Bir tane bez maske leoparımız var. Nadir hesapların değişmez mi değişmez eşyası. İniyorum alta, sürümcü maskemiz var. Bir de R2 maskesi versene lan bize. Maalesef R2 maskesini göremiyorum. Geldim en önemli kısma. Allah'ım inşallah Bape'in üstü vardır ya. Bu Bape'in üstü varsa var ya manyak olur. Ne diyorsunuz? Abuzer'i alak mı böyle bir tane hesap?
Ananı ya. Ananı babanı ya. Tüh. Maalesef turuncu Bape'in üstü yok ama bu hesapta nadir eşya çoktur arkadaşlar. Ben size söyleyeyim. Kovboy deri yeleği çok iyi. Alta doğru iniyorum. Burada enerji içeceği sweatshirt'ü. Bu ne? Setrik Setrik'e istek atıyor. Alo. Alo. Setrik çıktı. Bana istek attı geri. Ananı avradını, çocuk lobi birleştiriyordu ya. Püh. Neyse bir şey olmaz. Tüm bunların yanı sıraysa burada kadın üniforma diyor. Abi burayı dikkatli inceleme. Bape'imizin tişörtü de var ama Bape'in üstü yok ya. Turuncu Bape'in üstü olsaydı çok güzel olmaz mıydı?
Evet.
Manyak güzel olurdu. Ve burada ooo, görev A ayrı, görev B ayrı. Hem görev A var hem görev B var hesapta. Oğlum çok iyi hesap lan. Bak sarı forma. Bunlar ne oğlum? Çok değişik, burada eşyalar da var görüyorsunuz. Kırmızı sarı forma falan filan var. Görevimiz tehlike. İkisi de var. Oo maşallah maşallah.
Ay maşallah.
Altlarda zaten turuncu Bape'in altı vardı. Beyler bayanlar ya sen nasıl bir manyaksın? Turuncu Bape'in altını alıp da nasıl üstünü almazsın? O da ayrı bir delilik yani.
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
Burada da kombin edebileceğimiz altlar üstler var. Komutan altını gördüm. Ekstra olarak bakayım. Başka da bir görev. Oğlum görevimiz tehlikenin altı da var lan hesapta. Görevimiz tehlikenin altı var. İki tane üstü de var. Bak bu hesap güzelmiş. Bu random hesap, bu okeymiş bu arada. Bape'in ayakkabısı da var. Bape'in ayakkabısı altı, tişörtü var. Maalesef turuncu Bape'in üstü yok. İşte o da olsaydı tam da kendisi olurdu bu hesap. Ama olsun, yine yapacak bir şey yok. Yine güzel. Bu arada görevimiz tehlikenin ayakkabısı da var. Gördüğünüz gibi görevimiz tehlikenin ayakkabısı. Hiç eldiven yok hesapta. Abi ben çok beğendim. Bu hesabı ekstra bir beğendim. İkinci girdiğimiz random hesap benim için kafi bir şey oldu gibi hissediyorum. Hızlı bir şekilde yükseltilebilir silahlarına bakmak istiyorum. Burada son görünüş bir buz diyarımız var. Maskara M416'mız var. Vektörümüz ölüm duyurulu. AKM'miz gelişmiş suret. Scarlet 1, Bizon 1, Uzi ölüm duyurulu. VSS 1, Yabani Çağrı M4 ölüm duyurulu. M2 1 seviye, Mini 2 seviye falan filan bu şekilde gidiyor arkadaşlar. Ölüm duyurulu bir M7'miz var. AVM Godzilla'da bir seviyede bekliyor burada. Ben bu hesaba bilmiyorum nedense ekstra bir yükseldim arkadaşlar, ciddi söylüyorum. Geldim envantere tıkladım ve arabalar kısmına bakacağım. Arabalarda maalesef burada bir araba yok. Pick-up'larda bir tane gece korkusu pick-up'ımız var. Sedan kısmında Tesla arabamız var. Çok iyi, çok iyi. Tesla arabası ve onun yanında bir tane de McLaren siyah incimiz, siyah bir McLaren'ımız var burada, destansı. Ama bu hesapta Tesla'nın olması da Gayet kafi beyler. Bir Mirado'su eksik hesabın. Buggy'lere baktığımızda buggy'lerde Godzilla buggy ve Ryan'ın buggy'si var bu arada. Bunu da unutmayın. Ryan buggy'si ve Godzilla'nın buggy'si var. Hesap genel olarak bu şekilde. Yani aslında ben gayet beğendim hesabı beyler. Bu hesap güzel. Sadece bir tık daha üstüne düşülseydi çok daha güzel olabilir diye düşünüyorum. Genel olarak beğendim. Siz nasıl buldunuz yorumlara yazmayı unutmayın ve şunu da söyleyeyim. Girdiğimiz 3 hesap arasında bir sıralama yapın yorumlarda. Girdiğim birinci hesap şu sırada, ikinci hesap şu sırada, üçüncü hesap şu sırada. Evet. Hepinizin düşüncelerini yoruma bekliyorum. Bilginiz olsun. Hızlı bir şekilde 3. hesaba geçeceğim. Fakat bu hesaplarda bakmadığımız ünvanlar falan filan. Bakmamız gerekiyor mu acaba? Mesela çerçeveler. Altın uçak çerçevesi diyor. Allah, R2 çerçevesi var oğlum hesapta. Diğer hesapta hiç R2 yoktu, o yüzden olamayabilir ama bu hesapta R2 çerçevesi de var. Hiç Fatih çerçevesi göremedim. Yok. Genel olarak ikinci hesabımız da bu şekildeydi. Beyler bayanlar, hızlı bir şekilde üçüncü hesaba geçiyoruz. Beyler yaklaşık bir 5 dakika bekledim ve 3. random hesabımıza girdik. 3. random hesabımızda welcome back, welcome back bir şey. Ananı babanı, ananı babanı, ananı babanı.
Tamam, sakin.
Bape seti, Bape'in ayakkabısı PMGC Championship 2018, Bape'in çantası, R2 M4, R2 kask. Bu ne? Bu ne oğlum? Doğan bu ne lan? Hesaba bak, R2 araba var arkada. 57 koleksiyon oğlum bu hesap sadece. 57 koleksiyonda nadirliğe bak. R2 tavası var. Oha lan. Koleksiyona tıkladım. Geldim buraya. Bir dakika, bu hesap ekstra baba. Bu hesap ekstra. Arkadaşlar hesapta X-Suite yok. Nihai yok. Spor araba yok. Sadece 11 tane yükseltilebilir silah var. Ama hesabın nadirliğini gördünüz mü? Bu ne oğlum? İskelet arabası, Godzilla Uaz, Arp, ananı babanı. Ananı babanı. Scully R2, M4 R2, UMP R2. Lan bu adamın ismi boşuna R2 Setrik değil, yemin ediyorum. Korsan üstü var, R2 maskesi var. PMGC 6 var. Oha! Hesaba bak. 57 koleksiyondaki hesaba bak baba, bir dakika. Hiç yükseltimiz yoktu, o yüzden envanterden başlayacağız. Bu hesap bir tık Ghidorah var hesapta. Enfeksiyon seti, Godzilla seti, Ghidorah seti, Ghidorah seti var hesapta. Kızıl örümcek seti var hesapta. Şaka mı? Ghidorah, Kızıl örümcek, enfeksiyon, bikiniler var burada. Ananı avradını R2, oha! Clara tabesi R2, bir tane Leon teması, bir tane de Ada Wong kostümü. Ada var. Ada Wong değil pardon. Ada kostümü R2. 3 tane R2. Oğlum 57 koleksiyon bir hesap nasıl böyle olabilir? Karga seti var. Godzilla seti var. Buralarda maalesef bir maskot göremedim. İniyorum alta doğru. Oğlum bu ne? Bu nasıl hesap? Kanun kaçağı seti var hesapta. Bir seti, bir tane daha R2. Marvin R2'si.
Marvin'in kostümü R2 var. 4. R2. Burada değişik bir kriketçi kostümü de var. Beyler kriketçi forması olarak geçiyor. Bu da nadir diye biliyorum ben. Ryan var. Apiç seti var. Oğlum bu nasıl hesap? Hesap çok iyi. Çok iyi hesap. Hesaba bayıldım. R2 4 tane R2 seti var. Beyler hesap çok güzel. Ghidorah var. R2'ler var. Ananı avradını. Kızıl Örümcek, Ghidorah, R2'ler. R2'nin kaskı var oğlum. R2 full lan hesapta. Eksik setleri var. R2'nin kaskı var abi. Oyunun en değerli kaskı. R2 kaskı bu hesapta var. Oğlum oyunun ilk şapkası lan. Oyunun ilk kaskı beyler bu. Şu şampiyon tavuk kaskı oyunun ilk kaskı. Lan bu hesap kaç yıllık bir hesap baba? Bir dakika. Benim bu hesabın kaç yıllık olduğuna bakmam lazım. One minute. 7 yıllık bir hesap. Bir şey diyeyim mi? Hesap çok iyi. Hesap çok iyi. Hesabı çok beğendim. R2 kaskı, maskeli medyum var. Oyuna ilk gelen kask var. Yanlış bilmiyorsam buydu oyunun ilk kaskı. Beyler. Ananı avradını, hesap çok iyi. Ryan'ın apiç kafası ve Ryan'ın kafası da var beyler burada. İki destansı nadirimiz. İniyorum alta doğru. Burada da bence çok fazla R2 çıkacak. Godzilla'nın tüm kafalıkları var. Burada da manyak R2'ler çıkacak diye hesap ediyorum ben kendi kafamda. Kanun kaçağı şapkamız var gördüğünüz gibi. R2 Umbrella Corp R2'si var. BP'in şapkası var. 4 tane Godzilla şapkası daha var. Oğlum Allah! Bu ne? Minimal şapka. Değişik bir şapka daha var burada. Gözlüklerde önemli bir gözlüğümüz yok. O yüzden kayıyorum buradan. Maskelerde bir tane olmazsa olmaz bez maske leoparımız var. Birinci R2 Umbrella maskesi R2 var. Sürümcü maskesini gördüm. Burada benim en sevdiğim R2 Umbrella Corp R2'si var. Gözlüklerde, maskelerde. Bunun dışında R2 göremedim. Nadir bir şey de zaten ekstra yok. Bunun daha üstü bir nadir yok. 58 koleksiyon olan böyle bir hesapta baba çok iyi. Geldim buraya tıkladım. Bir tane destansı trench coat'umuz var. Bape'imizin her şeyi var ama yine Bape'in üstünü göremedim. İniyorum alta doğru. Farklı olarak ne var baba bu hesapta? Cowboy deri yeleği her hesapta olduğu gibi bu hesapta da var. İniyorum. Cezalandırıcı ceketimiz var beyler bayanlar. PM Pinch tişörtü var. 2018'e özel Pinch tişörtü. Godzilla tişörtleri var. Bape'in tişörtü var. Yanında korsan üstü var. The Walking Dead tişörtleri var. Görev A, görev B de varsa var ya bu hesapta. Yok. Yok abi. Bu nasıl hesap oğlum? Baba girdiğim en düşük ama en nadir koleksiyonlu hesap olabilir bu arada. Vallahi diyorum en nadir ama en düşük koleksiyonlu hesap gibi bir şey. Vallahi billahi şaşırdım. Şaşırdım. Altlara bakacak olursak altlarda bir tane turuncu bape altımız var ama işte neden millet bunun üstünü almamış ona birazcık şaşırdım. Bunun dışında böyle gördüğünüz gibi cezalandırıcının altı falan var. Bir ST altını görüyorsunuz vesaire vesaire.
Çantalarda hiç destansı çanta yok. Bir tane Bape çantamız, işgalci çantamız var. Ryan'ın çantası var. Çok iyi. Bunlar nadir. Şakacı sırt çantası var. O da nadir. Güzel. Baba bu hesap girdiğimiz hesaplar arasından en güzeli bu arada. Ve turuncu Bape'in ayakkabısında bu hesapta gördünüz. Abi hesap çok iyi lan. Hesap çok iyi kanka. Hesabı çok beğendim. Vallahi çok beğendim hesabı. Hesabın güzelliğine bak. Tavalar mavalar var. Geldim atölye kısmına. Atölyelerde zaten 11 tane yükseltilebilir silah var. Buz diyarı full. M16 kan kokusu full. Uzi Vahşet full. Godzilla Kar 98 full. Scarlet su tabancası 6 seviye. Ölüm duyurulu M24 7 seviye AKM. Beyler bu hesap manyak bir hesap. Ben bu hesabı çok beğendim. Vallahi çok beğendim. Merak ettiğim şey zaten R2'leri envanterde görmüştük. Yani lobi kısmında görmüştük. R2 M4'ümüz elimizde. Tamam mı? R2 Scarlet'imiz burada. R2 Scarlet. Bir tane R2 UMP olması lazım. R2 UMP de elimizde. R2'ler bu şekilde dizilmiş oluyor. Geldim tavalara. Birinci R2'miz burada. Ryan'ın ve Apiç'in tavaları var. Godzilla'nın tavaları var. Diğer R2 var mı lan? Diğer R2 maalesef yok ama Godzilla'nın tüm çeşit tavalarını görüyorsunuz burada. Burada da bir tane R2 tavamız var. Arabalar kısmında Godzilla Uaz'ımız var. Kafi, çok iyi. Pick-up'larda gece korkusu pick-up'ımız var. Sedan kısmında R2 Dacia'mız var. RPD Dacia. Mirado'larda bir şey yok, var gibi gösteriyor ama yok. Bu şekilde bu da kont arabası bu arada. Hem kont arabası var hem R2 araba var. Gördüğünüz gibi. Abi bu hesap Ghidorah seti de, Ghidorah'ın emojisi de var oğlum. Yani seti var. Seti olunca otomatik emojisi de oluyor. Bu hesabı çok beğendim. Bu hesap çok iyi beyler. Girdiklerimiz arasından en iyi hesap bu bu arada. Gördüğünüz gibi 4 materyal de var hesapta. 30 UC kuponlarından 180'er tane var. Oha! Siber hafta kuponu vesaire vesaire bu şekilde gidiyor. Popülerlikler falan filan var. Ben bu hesabı çok beğendim abi. Yani bu videoda şunu yaptık biz beyler. En düşük koleksiyon, en nadir hesaplar. 3 tane hesaba girdik. 3 hesap da birbirinden güzel, birbirinden manyak nadir. Gördüğünüz gibi bu hesapta zaten çerçeveyi de gördünüz. Ghidorah çerçevesi var. Oradan anlamam lazımdı Ghidorah'ın olduğunu. Ünvanlarda bir şey yok. Ghidorah'ın çerçevesi, bunda kesin R2 vardır. R2 çerçevesi de var bu hesapta. Ekstra nadir çerçeve var mı bilmiyorum. O yüzden çok fazla zorlamayacağım. Beyler bayanlar, bu hesap okey. Bu hesap okey. Girdiklerimiz arasından ben bir sıralama yapacak olursam bu hesap birinci, ikinci hesap, ikinci, birinci hesapta üçüncü. 1, 2, 3 olarak tam tersi. 3, 2, 1 aslında 1, 2, 3 gibi ben sıralamamı yaptım. Sizler de sıralamanızı yorumlara yazın. Unutmayın arkadaşlar.
Tamam kardeşim.
Beyler bayanlar, umarım videoyu izlerken beğenmişsinizdir, eğlenmişsinizdir. Kendinize çok çok iyi ve cici bakın. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yarınki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.